Sürgün ülkeden, başkentler başkentine. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim, bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünlüğü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nece yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği. Kuş duyundan ve kuş sütünden, gecelerde, gündüzlerde, insanla anıt gibi yükselttiği. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Solomen'in Belkıs'ım. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz bir iz bıraktı toprakta, yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yaralarında, çatı katlarında, bodrum katlarında, gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba, hep kanlıca da, emirganda. Kandilli'nin kurşuni şafaklarında. Seninle söyleşip duydum bir ömrün baharında yazında. Şimdi onun bile onun birden gelen son baharında. Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs. Ey sırrını taşın sırrını gönlümde taşıyan Mısır. Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm, bir venüs bardağında, köle gibi satıldım, pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm, Konstantin duvarında, senin hayallerinle yandım, düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisu pınarında, ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim af dilemeye geldim affa layık olmasam da sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim ülkendeki kuşlardan ne haber var mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır? Yorda, yoktan da, vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsan külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi, büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.